Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir hayaller hayatlar videosu çekiyorum. Nasıl bir hayaller hayatlar videosu olacak hemen onu da söyleyeyim. Tembel öğrenci hayaller ve hayatlar olacak. Yani nasıl, yani tembel öğrenciler ne yapıyor? Genellikle yani onları böyle hayaller ve hayatlar falan çekeceğim. İstiyorsanız başlayalım. Bir, yarın yaparım ertelemesiyle oluyor. Yani yarın yaparım diyorsunuz ama yapmıyorsunuz. Yani hep yarın erteliyorsunuz. Yaparım diyorsunuz ama yapmıyorsunuz. <laughs> Gerçekten mi? <laughs> Aynen aynen. Yarın test var. Ay öğretmen test çözün demişti. Yarın yaparım. Evet, yarın yaparım. Yarın. Woohoo! Çistik çistik, mükemmel bir kanka. Ay test vardı değil mi? Ben onu unuttum. Yarın yaparım. Aynen aynen yarın. Yapmadı. Evet arkadaşlar, az önceki çektiğim hayatlardı. Şimdi hayaller. Ah, evet canım. Yarın test vardı. Şimdi ben gideyim hoca şimdi. Ben yarın boş olmak istiyorum canım. Yarın buluşuruz. Tamam mı? Hadi bay bay. Bir saat sonra. Uhu, ödevler bitti. Hadi şimdi kankalara. Şimdi annene mesela hani annem kızım test çözdüm mü diyor ve siz arkadaşlarınızla oynamak için evet yaptım deyip yalan söylüyorsunuz. Ana. Hayatlar. Kızım ödevini yaptın mı? Evet yaptım anneciğim. Hem de hepsini yaptım. Aferin, istediğin yere git şimdi. Ay sağ ol anneciğim, hadi bay bay. Hayaller. Güzel kızım, prensesim ödevini yaptın mı? Bir dakika annem, ben bitiremedim. 5 sorum kaldı, tamam mı anne? Tamam kızım, yap canım benim başarılı kızım. Şimdiki sorunumuz ise mesela ödevini, yani öğretmen illaki 15 tatilde ödev veriyordur. Tabii bize vermedi. <laughs> 15 tatilde eğer öğretmeniniz ödev verirse matematik özellikle böyle çarpımlar olsun, bölmeler, toplamalar, çıkarmalardan yoruluyorsunuz ve hesap makinesinden yapıyorsunuz. Bakalım ne oluyormuş. Hayatlar.
Ay 15 ile 15 ile 9'u çarparsak kaç oluyor? Of, ben çok yoruldum. Beynim yoruldu. Hesap makinesi diye bir şey var. Bu beyin çalışıyor hala. Ha. Ha. Hayaller. Ay 15 kere 5 neydi? Unutmuşum. Hiç ama hiç hesap makinesine bakmam lazım. Git. Hesap makinesini hayatımızdan çıkarmalıyız. Bu beyin çalışacak. Çalışacak. Şimdiki ise siz telefonla oynuyorsunuz. Ama anneniz sizin test çözdüğünüzü sanıyor ve siz annenize ben test çözüyorum, ay anne ben gerçekten test çözüyorum bak bak deyip kitabı gösteriyorsunuz ama kitabın arasında telefon var. Anlatamasam da bir izleyelim. Hayatlar. Kızım test çözüyorsun değil mi annesinin kuzusu? Evet anne, gerçekten çok kötü test çözüyorum ya, yoruldum artık bu beyin. Geliyorum oraya. Gel gel. Gel anneciğim gel. Ah ah, gerçekten test çözüyor. İnanmıyorum. Gerçekte olan. <laughs> Evet demiştim sana anne, ben test çözüyorum. Gerçekten çok feci test çözüyorum demedim mi? Şimdi çıkabilirsin. Çözüyorum bak. Hayaller. <laughs> Ah. Kızım test yapıyorsun değil mi? Aferin sana. Evet anne, telefon denen şey hayatımıza oturdu. Bak, hepsini yaptım. Cevap anahtarı da sendeydi. Başarılı bir kızım. Arkadaşlar öncelikle bu video bitmiştir bu arada. <laughs> Ama onu demeden önce arkadaşlar bu videoyu ben hiç denemedim yani çekerken falan. Hiçbir deneme falan yapmadım. Öbürkü videolarda yapıyordum yani kamera arkası falan. Ama bunu da yapmadım. Gerçekten hayaller hayaller olmamış olabilir. Hayatlar hayatlar olmamış olabilir. Eğer olmadıysa çok özür diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.